Burası bizim çoban evimiz Cino Emmi.
Burası bizim çoban evimiz. Yaz kış kaldığımız bir yer.
Burada öyle şehirdeki gibi elektrik, su, doğalgaz, internet yok.
Yok, yok, yok.
Burada
Zoba var, dışarıda tezek var.
aynen.
Çayımızı demlik.
<laughs> Cino Emmi,
Gelen giden ahbap dostlarımızı burada ağırlayık.
sana sormak istediğim birkaç soru var. Çünkü izleyicilerimiz de o muhabbetleri duysun istiyorum. Şöyle oturalım önce.
Tabii. Buyurun.
Emmi şimdi senin şöyle bir olayın var. Yıllar önce sen burada herhalde...
Yıllar önce bin dokuz yüz seksen ikide biz bu arazide, şu iki köyün ortak arazisinde davar güderken ben o zaman on altı yaşındayım. Bu kara köpeklerle orada bir kavga yaptık. Bu kara köpekler birini öldürdü orada.
Allah Allah.
Tabii. Birini öldürünce biz tabii cezaevine gittik. Ama sürekli ziyaretimize gelenlere tembihledik. Aman kara köpeklerin neslini kesme. Devam etsin.
Dışarıda salmayın, neslini de kesmeyin.
Heh. Ben cezaevinden çıkana kadar bir doksanda cezaevinden çıktım. Girdim.
seksen ikide girdin.
Heh. doksanda çıktım. sekiz sene otuz beş gün yattım çıktım. Bu kara köpekleri yine aynen ürettim. Aynen sürüde devam ediyorlar.
Senin olay şu yani. Senin köpekler, sen bir gün biriyle münakaşa ediyorsun.
Heh. Tamam.
Onlar da seni korumak için sayı olarak da azsınız karşı tarafa göre.
Tabii. Tabii. Onlar beş kişi.
Siz iki kişi.
İki kişiyiz biz.
Senin bu köpekler de sizin bu zor durumda kaldığınızı anlayıp sizi orada savunmak için adamın üstüne...
Tabii. Tabii tabii. Ya bunlara şöyle bir değneğe vurduğun zaman, iki değnek birbirine bir şakırdattığın zaman mesela karşıdaki adam sana zarar vereceğini hissettiği zaman bunlar zaten tamam.
Gerçi o değneği vurmasan da zaten gidiyor değil mi?
Tabii. Tabii.
Yattın çıktın sonra nasıl bu soyların devamı falan nasıl oldu?
Sonra aynı ırk devam ettiği için enik bıraktım, enik bıraktım, yetiştirdim. Durum bu şekil. Yani sürümüz Allah, onca Allah'a sonra bu kara köpeklere emanet.
Ya şimdi bu köpekleri özellikle adamcı yetiştirmen gibi bir şey mevzusu değil. Belki izleyicilerimiz hani içim hani izleyicilerimiz belki diyebilir ya köpekleri niye insanlara karşı kışkırtıyorsunuz falan.
Yok, içinden, geninden gelen bir şey bunlar ya. He, yani yok ya, yok, yok. Yani biz o köpekler mesela enikten tuttuk ya, bizi de şey yapıyorlardı. Ağla kapatırken kapıyı çektin, çektin, çekmedin, bittin.
Allah Allah.
He, yani kapıyı kapatırsan kurtulursun.
Ya ama Türk çoban köpeklerinin genel bir özelliği aslında böyle zincire vurulmayı çok sevmiyorlar. Özgürlük seviyor. Bırak beni diyor, rahat gezeyim.
Vallahi bunlar zincire de vuruyoruz biz. Devamlı da zincirde bak. Evde de dört tane köpeğim var, beş tane. Beşi de zincirde. Devamlı zincirde. Koyramayız.
Peki hiç farklı bir köpek ırkı beslemeyi düşündün mü? Burada işte hani bir kangal olsun, akbaş, malaklı.
Çok denedik ama bu kara köpeklerden aldığımız zevki onlardan alamadık.
Yani senin mesela genel beklentin nedir? Bu köpeklerin şimdi sen heybetli ve böyle dediğim dedik yumruğunu ortaya vurmasını seviyorsun bu köpeklerin.
Ya bu köpeklerin canı pek.